Ben anlamıyorum. Bak şimdi dudağıma. Bak büzülüyor. Burnum da mükemmel değil. Ben nereme estetik yaptırmış olabilirim? Oğlum ben bir şeyler paylaşınca bana diyorlar ki biz bu hayatı izlemeye gelmiş. Lan ben her gün evde yatan ergen bir kızım. Ben hayatımı yaşıyorum. Hayata bak. Şuna bak ya. 17 gündür evde camış gibi yatıyorum. Ulan hayatı izlemeye gelmişiz. Bir de şöylesi var. Ablayı gibi AirPods aldığını da gösterip duruyorsun. Birader, ben kulaklığı nereme sokup da dinleyebilirim? İnsanları güldürüp güldürüp kendim mutsuz yatıyorum. Gayet de komiyim bu arada. Hiç şey yapmayın yani. İstemsiz oluyor.